Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bildiğiniz üzere arkadaşım Melis'in videosuna like gelirse benim bir günüm öne çıktı ve gelmiş. Ben şu anda çok üzgünüm. Yani <laughs> aslında ben belaya bulaşmak istedim. O yüzden bulaştım. Şu an ne yapabilir hiçbir fikrim yok. Elmasım bir, elmasımı harcamasın diye yaptım. Param 100.000, inşallah parama bir şey yapmaz. Şimdi arkadaşlar bana Pinterest'ten yazmıştı. Kara bir kombin yap ve kaydet. Ben de maalesef ki kaydediyorum. Kaydedeceğim şimdi bunu. Arkadaşlar bu arada eğer ki benim bunu Melis yapmamı istiyorsanız şu anda bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer ki 5 like gelirse ben Melis'in bir gününü yönetirim. Ya evet. Şu anda ben bunu kaydettim. Çok pişmanım. Şimdi başka bir karakter kaydedeceğim. Gariban ben. Tamam kaydettim. Kayıt ettim merak etme. Kaydettim. Evet başardık. Evet ben başardım. Evet. Evet başardık. Evet yaptım. Tamam. Evet. Şimdilik. Arkadaşlar bu arada bunu video atamadığım için özür dilerim. Bugün yeğenimleydik de yani o yüzden biraz giremedim. Biraz teyze olmam lazımdı. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hayır dedi, hayır dedi. Bütün stonlarımı kaydetmemi istiyor. Ben de 4 tanesine kaydedeceğim demiştim. 2 tanesine kaydettim. Ulan Melis, ulan. 4, 4, bir tane, bir tane al. 4, 4. Neye kızıyorum be? And wait. Bakıyor. Arkadaşlar bu arada ben bu ayakkabıyı çok sevdim. KKKK diye böyle dolaşıyor. Ne yapıyoruz şu an hiçbir fikrim yok. O yazana kadar ben de akıl saatimdeki şeylere bakacağım. Gülüyor ya, kesin canice bir şeyler yapacak bana. Arkadaşlar bu arada benimle buluşmak isteyenleriniz, video çekmek isteyenleriniz var. Fakat arkadaşlar ben takipçilerime video çekmiyorum. Sadece buluşmalar çekiyorum ve buluşmalarda ayda bir hafta, yani 4 hafta, 3 haftada bir yapıyorum. Bu yüzden lütfen ısrar etmeyin. Abonelikten çıkmayın. Şimdi acaba nereye gidiyoruz? Allah'ım inşallah dans yerine gitmez. Allah'ım inşallah dans yerine gitmez. Allah'ım inşallah dans yerine gitmez.
Hiç gitmeyeceğini biliyorum. Oh. Ağzına vurduğumun evladı. Ana. Ne yapacağım ben? Bir tane alıyor ya. Öf. Bütün paramı buna harcayacağım şimdi resmen. O. Niye bu kadar pahalılar bunlar? Eskiden 5000 4000 liraydı ya bunlar. Elmas olmadığı için bunları alamayacağım. Şimdi Melis ablamıza hemen gösterelim. Aldım, aldım, aldım. Şimdi acaba bana ne kadar cani planlar kuruyorsun canım ablacığım? Kuaföre gitme gözünü sevdiğimin çocuğu. Oh hayır, oh hayır. Oh tanrım. Hayır. Hepsini alacağım, hepsi. Hepsini mi alacağım? Kızıyor ya. Ben sana bir kızarım şuradan ha. 30 bin lira mı harcamış? İyi altıymış. Bir de diyor ki benim 6000 param var. Ama 6000 paran olursa ben sana iyi şeyler alacağım. Güzelim, merak etme. Şimdilik. Evet. Arkadaşlar bu arada hala Melis'in kanalına abone olmayı unutsanız olmayı unutmayın. Ve ne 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 diyor. Ve Tatlı Nurdi. Petini görüyorsunuz, Tatlı Nurdi. Yani ben diyor. Ben Ciko tatlıyım. CKO tatlıyım. Hepsini mi diyeceğim. Ama eğer ki hepsi dersen sadece kız olanlarını alacağım. Hepsini mi? Hepsini mi? İnşallah hepsi değildir. Yani düşünmek bile istemiyorum. Evet diyor. Ağlayacağım ya. Of. Of. Ama sadece kız olanlarını alacağım. Erkek olanlarını almayacağım. Sadece ama kız kardeş. Kızlarınkini alacağım. Sadece, sadece. Yani sadece kız kardeş. Kızların kız kardeş saç. Anlamadı ya. Üf, aman ne be. Siz sıkılmayın, ben burada bir plan hızlandırıyorum. Arkadaşlar bu arada bana geçmiş olsun demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Beni böyle seven takipçilerim olmasını ben çok seviyorum. O zaman uzatmadan tekrardan videomuza geçelim. Evet. Geldik videomuza. Şimdi bana ne yaptıracak?
Ay, pet takas isteği attım. Yeni vid geliyor, vereceğim. Hangisini versin? Şu yeni bitkiye oyu vereceğim. Evet. Hayır, tatlı Nuri'yi veremezsin. Tatlı Nuri'yi veremezsin. Tatlı Nuri'yi veremezsin. Berçmeyeyim kızım seni. Çok komik ya saçım boyu. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu videoya yorum yazmayı. Ben ne yapacak çok merak ettim ya. Bilmiyorum ne yapacağımı. Bu arada arkadaşlar ben o ifadeyi çok sevdim şunu. Bak görüyorsa kesin böyle şeytanice bir şeyler yaptıracak. Bana ne yaptıracak bilmiyorum. E hadi bekleyelim o zaman. Minik ev cikar. Minik ev cikar. Tamam. Gayet kolay bir görevdi bu. Çıkardım. Ay. Şimdi ne yapayım? Ya bak eğer ki böyle giderse öbür videoda böyle sürekli dans ederek bir yerlere gidiyordu. Ondan sonra benim paramı bitirmişti. Çok gıcık oldu ya. Ya ben binemedim ben. Beni unuttun. Ya. Gelsene şuraya. Ha. Ha. Melis'in kafasına ayak basıyorum. Arkadaşlar bu arada bu video biraz fazla uzadı, kusura bakmayın. Biraz fazla gücü bir ödetti de. Şimdi ben neler bekliyor acaba? Arkadaşım şöyle bir şey var. Bunların hepsi zaten bende var. Sadece 3 tane şapka yok. Kanıtım var. Gösterebilirim. Bakın kanıt gösteriyorum. Her şey var. Sadece şapka yok. 3 tane şapka. Ve 4 pardon. Ama 3 tane alacağım. Ay. Evet işte öyle. Arkadaşlar bu arada eğer ki buraya kadar izlediyseniz bugün arkadaşlar pet çekilişin sonuçları açıklanacak. 480 abone olmuşuz çünkü. Hepinizi çok seviyorum. Ben destek olan, çekilişe katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Şu an artık katılamazsınız maalesef. Neyse. Bütün kutuları almamı istiyor.
Alırım ya, sıkıntı yok. Ben pet açmayı çok seviyorum. Ben pet açmaya bayılıyorum. Teşekkürler. Çok seviyorum ben. Böyle bakıyor, Allah Allah bu senin diye 4 tane al diyor. Çok teşekkürler. Hemencik bundan 4 tane alıyorum. 2, 3. Tamam. Tamam. Şimdi elma bende yok. Bende yok. Çok teşekkürler. Kutular ben unicorn çıkma şansı var mı? Ben unicorn'u çok istiyorum. Canım arkadaşım. Bir tane aldım, iki tane aldım. Bakayım kutuları. Oo, bayağı almışız. Şimdi nereye gidiyoruz? Bekleyeceğiz galiba. Neyse tamam. Şimdi bir yere gidiyoruz. Galiba sahile. Evet, sahile gidiyoruz. Sahildeki şeyleri mi aldıracaksın bana? Ya bunu mu alayım? Tam kiralarım. Alamam 1000 lira. Alamam yok. Evet, binsene. Bin. Aferin. Çok teşekkürler. Vallahi ben böyle uçmayı çok seviyorum. Arkadaşlar ben mutlu oluyorum diye galiba biraz sinirlendi. Uçaktan atladı. Çok seviyorum. Galiba onu biraz sinir ettik. Şimdi bana çok kötü şeyler yapacak. Şu kutuyu bir değiştireceğim ben ya. Şu kutuyu açacağım. Evet. Evet. Tamam, şunlarını falan açalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz abla? Sahile gidiyoruz. Dediğim gibi sahile gidecektim muhtemelen az önce. Şimdi geldi. Oh hayır, en sevdiğim şey. Hepsini alacağım. Bu muhteşem. Hepsini alıyorum. Ya arkadaşlar ben sürekli şunu hatırlıyorum. Bunları böyle alıyorum. Hani eskiden PKX evrende havuz ortadaydı ya, orada sürekli böyle arkadaşlarımla simitlerde oturarak böyle işte şakalaşarak falan böyle bunları hep içerdik ya. Çok özledim bu günleri. Neyse. Tamam. Bu kadar duygusallık yeter. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şu an Melis ablam bana bunları alır ve hepsini teker teker çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Melis abla gözlüğün nerede? Arkadaşlar bu arada biz Melis'le gerçek hayat arkadaş değiliz, sanal arkadaşız. Yani böyle şey diyenleriniz olmuş. Sanal arkadaşız, yaklaşık 5-6 aydır sanal arkadaşız. Biz yeğenim doğmadan önce sanal arkadaş olmuştuk. Yeğenim 6-7 aylık. O yüzden hani şimdi okuldaki her şeyi bana aldıracak. Benden öcü alacak. Ben ona aldırmıştım çünkü. Yusuf kim ben? Neyse. Yumurta kutusu. Hepsini vallahi çok seviyorum ya. Test küpü. Çok severim gerçekten. Melis sana buradan çok teşekkür ederim. Çok. Arkadaşlar bu arada işte benim param sürekli yükseldiği için işte para yatırıyorsun. Ondan sonra işte bize param yok işte alamam diyorsun falan filan diyorsunuz. Arkadaşlar hayır. Benim premiumum var. Yani mavi ismim var. XD Plus'ım var. Ve akıl saatimden her gün bana 100 lira, 1200 lira akıl saatimden falan geliyor. Ve ayrıca arkadaşlar ben o zaman bir kutu, kıyamet kutusunu açarken bana 75 bin lira falan çıkabiliyor. Yani bu benim şansım. Öyle bir şey yok. 11 bin liram kaldı ya. 11 bin. Oh. Arkadaşlar ben sürekli eskiden şöyle diyordum. 10 elmasım varsa yanına bir sıfır ekliyordum. Ondan sonra 100 elmasım var diye. <laughs> Neyse. Sadık dost takas isteği atıyor. Hiçbir şey anlamadım. Ya bak abla, bir oraya giriyorsun bir oraya giriyorsun. Hiçbir şey anlamadım ya. Ha. Şimdi herhangi bir pet vereceğim. Ha, daha doğrusu aynı peti vereceğim ben de. Tamam. Aynı takas oluyor. Şimdi acaba ne yazacak? İnşallah kötü bir şey yazmaz. Arkadaşlar görüyorsunuz biletim onu yapmıştı öbür videoda, hala bilet toplayamadım ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan bir spoiler vereceğim. Fotoğraf çekeceğim. Ne diyor bakayım, evini boşalt. Tamam ya, bir şu fotoğrafı bir çekseydim ya. Neyse, evini boşalt. Herhangi oğlum en küçük evi boşaltacağım. O yüzden mutluyum.
Balıkesir Bandırma.
Balıkesir Bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Balıkesir Bandırma.
Ay evini boşalt diyor. Asla asla o hayır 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 yo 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 yo. Benim o evde arkadaşlarıma çok anım var. Melis senin mavi ismini o evde kutlamıştık. Kendine gel be. Oh, hayır ama bu ev sıfırlayayım, bu ev sıfırlayayım, bu ev sıfırlayayım. Hiçbir şey olmaz. Bu ev sıfırlayacağım. Evet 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 bu ev sıfırlayacağım. Hiçbir sorun yok. Her şey çok güzel. Allah'ım inşallah bu eve izin verir. Neyse. Şimdi ne yapacağım ben? Ya şu evimi boşaltmaya göz alacağım. Ama benim bu evimde çok anılarım var. Neyse gel. Ya bu evde benim çok anım var ya. Çok çok. Arkadaşlarımla. Çok güzel burada tanışmıştım. Ev hayvanım, tamam mı? Evim, bu evim. Bu evimi boşaltacağım. Ne? Diyor ben evim, ev hayvanım, evim, evim. Bu. Tamam dedi. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ya bu evde çok anı var. Hiç boşaltasım yok. Neyse ben yine yaparım diyorum. Ve evimi boşalt. Ya neyse. Tamam. Gel bak, yer bak. Eğer ki bak seni pişman edeceğim. Vallahi pişman edeceğim. Benim takipçilerim güzeldir. Hemen böyle like atarlar. Arkadaşlar bu tarz uzun videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı. Hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz. Bu videoya 5 like gelir diye umuyorum. Çünkü Melis'e yap.